Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun? Niye aldın? Ver onları bana. Hayır, verir misin Hiranur? O oyuncak değil. Onunla oynanmaz. Niye böyle yapıyorsun? Oyuncak değil o.
Hepsi benim.
Hepsi senin değil. Oyuncak değil bir kere o. Alabilir miyim? Bak, bak, bak konuşalım. Bak elimi çizdin. Elimi çizdin. Ver onları bana. Ver. Benim. Hayır. Ver. Bağırma. Bağırmak yok. Oyuncak değil bu. Baksana. Bunlar makyaj Hiranur. Oyuncak mı bu? Ver. Ver. Hayır. Ha, bunlar benim. Benim. Olmaz. Hayır. Oyuncak mı bu? Ver. Ver onu bana. Ver onu. Ulan bir daha sana hiçbir şey almıyorum ben. Sen beni böyle üzersen hiçbir şey almayacağım sana.
Üzül.
Üzüleyim mi? Tamam. Ver onları. Veriyorsun. Açarsan çok kızarım.
Kızma.
Kızarım.
Kızma.
Kızacağım açarsan.
Kızma. Kızma. Açacağım.
Hayır, açmayacaksın.
Açacağım.
Hayır.
Açacağım. Açacağım. Açacağım.
Açmayacaksın. Hiçbirini açmayacaksın. Hayır, bağırma, bağırma. Hiçbirini açmayacaksın. Açtığını görürsem alırım hemen elinden.
Açacağım.
Hayır.
Açacağım.
Hayır.
Açacağım.
Şimdi alacağım onu ben senin elinden. İstediğin kadar ağla.
<laughs>
Ağlatırım ama yine vermeyeceğim.
İkisi benim.
Hayır.
İkisi benim.
Orada sana ait bir şey yok. Bak şu saati alabilirsin ama bak. Bak bak şu saati alabilirsin. Niye bağırıyorsun ama? Niye bağırıyorsun? Saati vereceğim sana.
Hayır.
Sadece saat senin olabilir orada.
Hayır.
Başka hiçbiri senin olamaz.
Hayır. Hayır kızı.
Ne kırıldı?
Bak sana göstereceğim.
Göster bana. Göster. Ne kırıldı? Saat mi kırıldı?
Saat kızı. Bak. Gördün mü?
Hani? Hayır, kırılmadı.
Ya kızı.
İçine koyulmuş o, ver.
Hayır.
Ver açayım bak sana bak.
İstemiyorum.
İsteyeceksin. Sadece bu senin olabilir.
İstemiyorum.
Başka hiçbir şey senin olamaz.
Hayır. Hayır.
Bak. Bak düzelttim. Gördün mü?
Hayır.
Bak.
Ha, babam bu.
Hayır.
Babadan.
Senin senin.
Ya bir.
Sana veriyorum. Niye atıyorsun? Hayır, hiçbirine dokunmuyorsun. Bırak onları. Ver onları bana.
Oyuncak değil onlar. Veriyorsun. Vereceğim. Oyuncak değil. Bunlar oyuncak değil. Ver. Çok yaramazsın Hiranur. Çok yaramazsın. Bundan sonra hiçbir istediğini yapmayacağım. Cezalısın.
Hapise koma.
Başında duracağım.
Hapise koma.
Hiçbirini açamayacağım. Neye koymayayım?
Hapise koma.
Hapse mi?
Hapise koma.
Hapse mi koymayayım? Sen onu nereden öğrendin? Nereden biliyorsun?
Evet. Annesi.
Evet, Elif ve annesi. Elif'i hapse mi koydu? Aa, cezalandırmış onu. Sen de oradan biliyorsun değil mi?
Anne o da bu. İzledim.
YouTube'da izledin. Gördüm. Ben görmemiştim onu ama.
Gördüm. Ben gördüm.
Sen gördün. Tamam, hapse.
Baba görmedi. Ben gördüm.
Tamam, sen gördün. Tamam, akıllı durursan ben seni hapse koymam. Tamam mı?
Tamam. Açma.
Tamam, aferin.
Sen açma. Oy düştü.
Anlaştık. Sadece böyle bakarsın, tamam mı?
Toka düştü. Toka.
Tamam.
<laughs> Oy.
Anlaştık.
Anne.
Hiçbirini açmak yok, tamam mı?
Tamam.
Tamam, anlaştık.
Şöyle koy.